Köpeklerle Tilkilerin Hikayesi. Yıllar yıllar önce uzak mı uzak bir köyde çok mu çok tatlı bir çocuk yaşarmış. Bu çocuk ailesiyle birlikte her gün tarlaya gider, onların işlerine yardım edermiş. Annesi ve babasıyla birlikte domatesler eker, biberler eker, patlıcanlar ekermiş. Zamanı geldiğinde de bu ektiklerini toplarlar ve satarlarmış. Kazandıkları parayla da rahat rahat yaşarlarmış. Günler çok güzel geçermiş. Bu ailenin bir tane çok sevdiği köpekleri varmış. Bu köpek her zaman bu çocuğun yanında dolaşırmış. Çocuk nereye gitse hemen onun yanında gidermiş. Çocuk okula gittiği zaman bu köpek çok üzülürmüş. Çocuk eve dönene kadar kulübesine gider, sessiz sessiz otururmuş. Ama çocuğun eve geldiği sesini duyduğu zaman sevinçle havlar, koşarak çocuğun kucağına atlarmış. Bu çocuk da köpeği çok severmiş. Ne zaman arkadaşlarıyla oyun oynamaya gitse köpeğini de kendisiyle birlikte götürürmüş. Arkadaşlarıyla oyun oynarken köpek de bir kenarda oturur, mutlu bir şekilde çocuğun oyun oynayışını izlermiş. Bu köpek ve bu çocuk çok iyi arkadaş olmuşlar. Sürekli birbirleriyle vakit geçirip oynuyorlarmış ve birbirlerini çok seviyorlarmış. Tabii ki bu köpeğin başka köpek arkadaşları da varmış. Bu köpek bazen evden çıkıp diğer köpek arkadaşlarıyla birlikte tarlalarda, bağlarda, bahçelerde gezermiş. Bunu yaparken oldukça eğlenirlermiş. Bu köpek bir gün diğer arkadaşlarına şöyle demiş. Arkadaşlar, biliyor musunuz? Benim yaşadığım evde bir tane çocuk var. O çok iyi bir çocuk. Her zaman bana yemek verir, benimle oyunlar oynar. Arkadaşlarıyla oynamaya gittiği zaman bile beni yanında götürür. İsterseniz sizi de bizim eve götüreyim ve bizim evdeki çocukla tanışın. Diğer köpekler çok sevinmişler bu habere. Tabii ki, hay hay, seve seve, haydi sizin eve gidelim ve o çocukla tanışalım demişler. Hep birlikte evin yolunu tutmuşlar. Eve gitmişler ve köpek geldiğini bildirmek için havlamış. Köpeğinin sesini duyan çocuk sevinçle dışarı çıkmış. Hemen koşmuş kapıdan dışarıya bakmış. Bir de ne görsün? Kendi köpeğinin yanında birkaç tane daha köpek var. Çocuk hemen durumu anlamış. Köpek diğer arkadaşlarıyla tanıştırmak için diğer arkadaşlarını da eve getirmiş. Çocuk hemen içeri seslenmiş. Anne, evde yiyecek bir şeyler var mı? Bizim köpeğin arkadaşları geldi de onlara yiyecek bir şeyler vermek istiyorum demiş.
Annesi de şöyle demiş. Var evladım, hiç merak etme. Sen git diğer köpeklerle birazcık oyna. Ondan sonra ben onların yemeklerini getiririm. Ondan sonra diğer köpeklerle attığımı bul ve getir oynamış. Bu oyun şöyleymiş. Çocuk eline küçük bir top alıyormuş. Topu uzağa fırlatıyormuş. Diğer köpekler de hızlı bir şekilde topun peşinden koşup topu bulup çocuğa geri getiriyorlarmış. Bu oyunu oynadıktan sonra hem köpekler hem de çocuk iyice yorulmuş. Annesinin hazırladığı yemekleri getirip köpeklerin önüne koymuş. Köpekler yemeklerini yerken çocuk da içeriye gitmiş. O gün akşam olmuş ve uyumuş. Diğer köpekler evlerine gitmişler. Bu çocuğun köpeği de kulübesine geçip uyumaya başlamış. Ertesi sabah çocuk uyanmış ve okula gitmek için hazırlanmış. Kıyafetlerini giymiş, çantasını almış. Anneciğim, babacığım, görüşmek üzere diyerek evden çıkmış ve okula doğru yürümeye başlamış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Uzunca bir yol gitmiş. Bir ormanın içinden geçen bir patikaya girmiş. O ormanda yürürken birden karşısına bir tilki çıkmış. Tilki onu görünce hemen onu kovalamaya başlamış. Çocuk da bir anda çok korkmuş ve kaçmaya başlamış. Kaçmış, kaçmış, kaçmış. En sonunda ne yapacağını bilemediği için bir ağacın tepesine tırmanmış. Ağacın tepesine çıkınca tilki ağacın altında oturmaya başlamış. Daha sonra çocuk aşağı seslenmiş. Hey tilki, ne istiyorsun benden? Neden beni kovalıyorsun demiş. O da şöyle demiş. Benim derdim seninle değil, benim derdim senin köpeğinle. Çocuk çok şaşırmış. İnanamıyorum. Benim köpeğimden ne istiyor olabilirsin ki? O seni tanımıyor bile demiş. Tilki de şöyle cevap vermiş. Sen köpeğini çok seviyorsun. O da seni çok seviyor. Her zaman birlikte oyunlar oynuyorsunuz ve sen sürekli ona yemek veriyorsun. Ben ise ormanda yaşıyorum. Çoğu zaman yiyecek yemek bile bulamıyorum. O yüzden çok zor zamanlar geçiriyorum. Ben seni bu ağacın tepesinde bekleteceğim. Akşam olacak ve akşamleyin sen eve dönmediğinde senin köpeğin seni merak ederek ormana gelecek. Ormana geldiğinde ona hemen bu soruyu soracağım. Çocuk şaşırmış. Ne soracaksın benim köpeğime demiş. Ona şöyle bir soru soracağım demiş tilki. Seni neden insanlar bu kadar çok seviyor? Sen bir hayvansın, ben de bir hayvanım. Ama insanlar seni çok seviyorlar. Beni ise sevmiyorlar. Neden böyle bir fark var aramızda diye soracağım demiş. Çocuk da gülüp geçmiş. Peki, köpeğim gelene kadar ağacın tepesinden inmem. Köpeğim geldiği zaman da ona bu soruyu sorarsın demiş.
Çocuk gün boyu ağacın tepesinde kalmış. Akşam olmuş, okul dağılmış. Bütün çocuklar evlerine gittiğinde köpek de çocuğun geleceğini düşünerek heyecanla beklemeye başlamış. Ama bir dakika, on dakika, yirmi dakika derken bir saat geçmiş ve çocuk eve gelmemiş. Çocuğun anne babası çocuğun nereye gitmiş olabileceğini öğrenmek için okula doğru yola çıkmışlar. Köpek de bu fırsattan istifade hemen ormana doğru koşmaya başlamış. Çünkü çocuğun okula orman yolundan gittiğini biliyormuş. Eğer oradan giderse belki bir iz bulabilirim diye düşünmüş. Köpek ormana doğru koşmaya başlamış. Ormanın içinde biraz yürüdükten sonra bir de bakmış ki çocuğun ayak izleri. Aman Allah'ım, gerçekten de arkadaşım bu yoldan yürümüş diye düşünerek yürümeye devam etmiş. Biraz daha yürümüş, yürümüş, yürümüş. Ayak izlerini takip ediyormuş. Bir süre sonra bir yerde çocuğun kalemini görmüş. Aa demiş, gerçekten de benim arkadaşımın kalemi burada düştüğüne göre arkadaşım buralardan geçmiş olmalı. Buradan yürümeye devam etmeliyim demiş. O yoldan yürümeye devam etmiş. Biraz daha ilerledikten sonra çocuğun sürekli taktığı ve çok sevdiği bir şapkayı görmüş. Aman Allah'ım, arkadaşımın şapkası burada. Demek ki o buralarda bir yerde olmalı diye düşünmüş. Bu arada çocuk tilkiden kaçarken hem yere hızlı bastığı için ayak izleri bırakmış, hem çantasından kalemi düşmüş, hem de kafasından şapkası düşmüş. Bunları tilkiden kaçarken düşürmüş. Onu aramaya gelen köpek de bu izleri görünce şöyle düşünmüş. Benim arkadaşım buralardan geçmiş olmalı. Mutlaka onu bulmalıyım. Bu şekilde yürümeye devam edip en sonunda arkadaşının saklandığı ağacın dibine kadar gelmiş. Ama arkadaşını hemen fark edememiş. Ama arkadaşının ağacın tepesinde olduğunu hemen fark edememiş. Öncelikle birazcık etrafta gezinmiş. Şöyle demiş. Aman Allah'ım, arkadaşımın ayak izleri bu ağacın yanına kadar geliyor. Ama bu ağacın yanına kadar geldikten sonra ne oluyor da bir anda ayak izleri bitiyor? Vallahi benim aklım buna ermedi. Arkadaşım buraya kadar geldikten sonra kanatlanıp uçmuş olamayacağına göre bir şeyler olmuş olmalı. Nereye gitti ya bu çocuk diye düşünmüş. O sırada yukarılardan bir ses duymuş. Hey, hey, Karabaş, buradayım ben. Beni aramaya geleceğini biliyordum. Bana bak, ben ağacın tepesindeyim diye seslenen bir ses gelmiş.
Karabaş hızlıca ağacın dibine kadar koşmuş. Kafasını kaldırıp baktığında gerçekten de arkadaşının ağacın tepesinde olduğunu görmüş. Arkadaşına yardım etmek için kara kara düşünmeye başlarken bir anda köşeden bir tane tilki çıkmış. Karabaş tilkiyi gördüğü anda bir anda çok şaşırmış. Neler oluyor? Sen de kimsin? Arkadaşım neden ağacın tepesinde diye sormuş tilkiye. Tilki de ona demiş ki, benim adım tilki. Ben ormanda yaşarım. Ben de tıpkı senin gibi bir hayvanım. Aslında senin arkadaşınla bir derdim yok. Benim derdim seninle. Köpek bunu duyunca çok şaşırmış. Şöyle demiş. Ya ben seni tanımıyorum bile. Benimle nasıl bir derdin olabilir? Hem arkadaşım eğer hem eğer derdim benimleyse neden arkadaşımı kovaladın? Neden ağacın tepesine çıkmasına sebep oldun? Benimle konuşabilirdin demiş. Tilki de şöyle demiş. Hayır, olmaz. Seninle konuşmam için seni ormana çekmem gerekiyordu. Bunu da düşünüp böyle bir plan yaptım. Arkadaşını kaçırırsam senin ormana geleceğini biliyordum demiş. Köpek de merak etmiş. E peki benimle ne konuşmak istiyorsun? Neden beni ormana çağırmak istedin diye sormuş. Tilki de şöyle demiş. Ben demiş senin gibi bir hayvan olmama rağmen insanlar seni çok seviyorlar. Sürekli onlarla birlikte geziyorsun, dolaşıyorsun. Sana yemek veriyorlar, su veriyorlar, oyun oynuyorlar. Bunu nasıl başarıyorsun? Ne- ne- neden insanlar seni bu kadar çok seviyorlar da beni sevmiyorlar diye sormuş. Köpek de bir anda gülmeye başlamış. İlahi tilki, sorun bu mu gerçekten demiş. Tilki sinirlenmiş. Evet, neden gülüyorsun? Sorun bu. Hadi soruma cevap ver demiş. Köpek de gülmesi bitene kadar gülmüş. Sonra da dönüp tilkiye şöyle bir cevap vermiş. Bak tilki, ben insanların beni sevdiğini biliyorum. Bunun sebebini de biliyorum. Ama bunu sana açıklarsam artık iyi bir insan, artık iyi bir hayvan olacağına söz vermeni istiyorum demiş. Tilki de peki, hadi açıkla bakalım. Neden seni bu kadar seviyorlar demiş. Köpek şöyle demiş. Çünkü her şeyden önce ben insanları çok seviyorum. Onlar beni seviyor çünkü ben de onları çok seviyorum. Onlar bana yemek veriyor, benimle oyun oynuyor. Çünkü ben de onlara çok iyi davranıyorum. Onları kızdırmıyorum, onları korkutmuyorum, onlara zarar vermiyorum. Onları çok çok seviyorum. Ben insanları çok sevdiğim için insanlar da beni çok seviyor.
Tilki de şöyle demiş. Aa, e ben de insanları çok seviyorum ama insanlar seni sevdikleri kadar beni sevmiyorlar. Bu nasıl olabilir? Eğer sen insanları sevdiğin için seni seviyorlarsa beni de sevmeleri gerekir diye söylemiş. Köpek bir daha gülmeye başlamış. Sonra da şöyle demiş. Peki sen insanları o kadar seviyorsan neden benim arkadaşımı kovaladın? Neden onu korkuttun? Neden onu bir ağacın tepesinde akşama kadar oturtmak zorunda bıraktın? Böyle insan sever mi? İnsan sevdiğine zarar verir mi? İnsan sevdiğini bu şekilde korkutur mu? Diye söylemiş. Tilki gerçekten çok utanmış. Evet, haklısın. Gerçekten insanları sevseydim böyle zarar vermezdim. Ama ne yapacağımı bilemedim demiş. Köpek de şöyle demiş. Eğer gerçekten insanların seni sevmesini istiyorsan iyi bir insan olmaya çalış. Onların yanına giderek onlarla arkadaş olmak istediğini söyle. Onlardan yardım istediğin zaman gidip ne istediğini açık açık söyle. Mesela şöyle diyebilirdin. Ben çok acıktım ve yiyecek bir şey bulamıyorum. Lütfen bana yardım eder misin? Deseydin benim arkadaşım sana yiyecek bir şey verirdi zaten. Beni bu kadar benim arkadaşımı bu kadar korkutmana hiç gerek yoktu demiş. Tilki yaptığı hatayı anlamış ve özür dilemiş. Çocuk da ağacın tepesinden inmiş ve köpek arkadaşıyla birlikte köyüne geri dönmüş. Ondan sonra tilki çok iyi bir hayvan olmuş ve hem diğer hayvanlara hem köpeğe hem de o çocuğa artık çok iyi davranmış ve onları artık hiç korkutmamaya karar vermiş.
Çok güzel bir hikaye.
Beğendin mi kızım?
Çok da değil.
O zaman artık uyku zamanı. İyi geceler.
İyi geceler.